Gül hayattır. Mutlu güller sevgili izleyenler. Bugün sizlere muhteşem bir paket hazırladık. Sami oğlum paketi yolla. Bu paketin içinde neler neler var biliyor musunuz? Şimdi onları inceleyeceğiz. Sami oğlum paketi yakala. Efendim bu paketin içinde tam tamına bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş buçuk hiç değil. Tam tamına altı paket, o da değil çünkü altıncı paket bizim. Tam tamına beş paket Gülderesi reçeli var efendim. Bu Gülderesi reçelinin içinde neler var peki? Gül yağı, gül yaprağı, ayrıca dalı ve dikenleri, komple gül kökleriyle beraber komple gül var. Onun haricinde gül kolonyası ve çalgıcı karısı Gülnaz da var. Ee, sanırım Bilnaz da o. Her neyse efendim bizleri bu numaradan arayabilirsiniz. Bizleri bu numaradan hemen arayın. Bu numaraya, bu numaradan bizleri ararsanız şu an elimde görmüş olduğunuz nane şekerleri de bizden sizlere hediye efendim. Şimdi memleketten manzaralar izliyoruz. Merhaba efendim. Bugün Güller şehri, Güller Diyarı Isparta'dayız. Ve Gül Deresi'ni Isparta halkına tanıtacağız. Bakalım ne gibi tepkiler alacağız. Gel Sami. İşte bir vatandaş. Merhaba efendim, nasılsınız?
Merhaba.
Biz Gül Deresi'nden geliyoruz.
Evet.
Muhteşem Gül Deresi reçelini Isparta halkına tanıtacağız efendim.
Evet, buyurun.
Ee, daha önce hiç duymuş muydunuz?
Hayır duymadım ama benim fazla vaktim yok yalnız.
Fazla vaktinizi almayacağız ama siz bu reçeli alacaksınız. Garantiyi veriyorum.
Ama efendim şimdi arkadaşım gelecek, yanlış anlaşılır.
Efendim Gül Deresi, Gül Deresi, bülbül olur yiyenin sesi. Evet efendim. Boş verin arkadaşı, arkadaşı da tadacak. Biz onunla da konuştuk. Evet. Şimdi Sami, şunu şuraya koyayım Sami. Şuradan bıçağınızı alın.
İyi tadalım bari.
Şuradan bıçağınızı alın. Evet. Efendim, bunu bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman.
Bıçağı da siz veriyor musunuz satarken? O kadar eminsiniz ürününüzde.
O kadar, o kadar eminim. O kadar eminim ve alacaksınız. Evet, bakın.
Ekmeği de veriyor musunuz?
Tabii ekmek de bizden yani. Hatta bu paketi alırsanız bizden de bir tane nane şekeri bedava, hediye.
Ya şimdi ben bunu yiyorum, ücret falan ödemeyeyim tekrar.
Yok, hayır, hayır, yok.
Kesinlikle promosyon değil mi? Bak zaten vaktim yok.
Yok, kesinlikle yok. Siz Ispartalısınız değil mi?
Evet.
Evet, belli oluyor zaten. Evet, buyurun.
Ama aslım Kayserili yani.
Kay Kayseri.
Evet.
Tabii, çok güzel, çok güzel bir karışım.
Gülüm, gülüm, gülüm de burada bir yerde. Neyse geri koyayım ben karıştırmayayım.
Neyse, onu koyun, onu karıştırmayın. Evet.
Tadıyorum bakın.
Evet, bakın. Gelin böyle, biraz da kam kameraya yakın.
Hmm. Gül tadı var bunda.
Ee, muhakkak gül reçeli bu.
Gerçekten mi?
Evet.
Güzelmiş biraz.
Tamam, biraz daha alın tabii, bakın.
Siz burada biraz daha bekleyin ama arkadaş da aç gelecekti.
Ama ama eğer bunu da tadarsanız bunu almak zorundasınız.
Bunu Yok efendim, bunu da tadayım, üçüncü tadı Allah'ın hakkı.
Tabii. Tamam. Tamam, tamam, bir bakın hadi. Allah'ın hakkı üçtür, evet.
Nasıl?
Hmm. Bir saniye bir hazmedeyim bir saniye. Gerçekten efendim. Ürün, isminiz neydi?
Ben Murat efendim.
Memnun oldum Murat Bey. Ben ürününüzü gerçekten çok beğendim.
Evet.
Güzel bir şeye benziyor yani.
Güzel bir şeye benziyor.
Ya gerçekten...
Evet, çok harika bir yorum. Ve efendim, fiyatını biliyor musunuz?
Hayır efendim, bilmiyorum.
Peki öğrenmek ister misiniz?
Valla bedava verecekseniz öğreneyim, yoksa öğrenmeyeyim ben.
Arkadaşım almayacaksa niye oyalıyorsun beni?
Ama siz kendiniz dediniz, ben size vaktim yok demiştim.
Kes ya, kes. Kes, kes. Bu Ispartalılar hep böyle ya.
Ekmek bende kalabilir mi? Ekmek bende kalabilir.
Tamam arkadaşım ya, sus sende kalsın ya.
Bir, lo- bir lokma daha alayım, çok güzelmiş.
Tamam sende kalsın, kes ya. Sam Merhaba efendim, Gülderesi'ni Isparta'ya tanıtmaya devam ediyoruz. Ve şimdi Karaca Döner'deyiz. Ee, ve Karaca Döner'den bir abimiz. Merhaba efendim. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah'a şükür biz de çok iyiyiz. Ee, biz Gülderesi'nden geliyoruz. Gülderesi reçellerinden. Hiç duymuş muydunuz?
Valla Balderesi duyduk ama Gülderesi daha yeni ilk defa.
Evet, bu yeni efendim. Bal derisini bir kere yani onu geçin. Bu Gülderesi, biz Güller şehri Isparta'da Gülderesi'ni Isparta halkına tanıtıyoruz. Tadına bir bakın isterseniz. Tadına bakın. Çatalı şey bıçağı ver oradan. Abime.
Bakalım bakalım.
Ver dilim ekmeği de.
Vallahi yani harika görünüyor.
Evet. Yani bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman. O derece.
Hmm, çok güzel. Hakiki gül.
Evet. Hakiki gül tabii ki.
Çok güzel.
Ispar Güller şehri Isparta'dan e, manzaraları izlediniz.
Hakiki gül.
Abimiz çok beğendi. Peki efendim, fiyatını biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Öğrenmek ister misiniz?
Tabii.
Bunu almak için asgari ücretin üçte birini veriyorsunuz. Biz de bunu aldıktan sonra bir tane nane şekeri de bizden efendim. Güller şehri Isparta'dan herkese teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Deresinden herkese iyi günler. Ve şimdi halktan bir vatandaş. Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyiz.
Ee, isminizi öğrenebilir miyiz?
Osman.
Osman Bey. Gül derisini hiç duymuş muydunuz? Duymadınız. Ee, şimdi tadına bakacaksınız inşallah. Ve inşallah beğeneceksiniz. Ben eminim, hatta adımı emin olarak değiştiriyorum. Evet. Şöyle buyurun. Ekmeği çıkartalım. Ekmeği çıkartalım. Evet. Buyurun efendim, şöyle tutarsanız. Ekmek de bizden. Eğer bunu alırsanız şimdi yani damlamasın. Damlarsa da e, sorun değil. Peçete de bizden.
Ne düşünüyorsunuz? Güzel. Evet, halk beğeniyor gördüğünüz gibi. Peki fiyatını biliyor musunuz? Öğrenmek ister misiniz?
Teşekkürler.
Tamam abi, kes. Kes abi. Isparta'da kardeşlerimizi e, gül reçelinin tadına bakacak. Evet, buyurun. Merhabalar, nasılsınız?
İyi, iyi.
E, isim neydi?
Olayınka.
Orlan Yika.
Tommy.
Tommy. E, arkadaşlar, e, Gülderesi reklamlarını hiç duydunuz mu?
Haftaya yok.
Duymadınız. Duymadınız ama şimdi bakacaksınız ve eminim ki çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar tadını baktıralım. Şunu tut. Reji. Evet, buyurun. Şöyle buyurun. Peki. Reçel. Reçel, gül reçeli. Evet, buyurun tadın, buyurun. Nasıl? Güzel. Sizce?
Güzel.
Evet. Ee, peki Nijerya'da böyle şeyler var mı? Var. Hakikisi orada. Öyle mi düşünüyorsunuz? Yoksa burası mı?
Ee, burası daha güzel.
Burası. Daha güzel. Çok teşekkür ederiz.
Daha güzel.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi çok ünlü bir sima var. Evet. Merhaba Ayko'cum, nasılsın? Ben de çok iyiyim. Çok sağ ol. Tadına bakmak ister misin? Tabii ki bakmak istersin. Buyur. Baksanıza ya, herifin gözleri açıldı. Kes.